Ne oluyor?
Sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
O fotoğraftaki benim.
Ne? Nasıl ya? Nasıl oluyor bu?
Sahte kimlik.
Sahte kimlik? Siz sahte kimlik kullandınız, biz bunu yuttuk mu?
Sahte kimlik derken profesyonelce yapılmış. Kimse ayırt edemez. Siz kim, hiç kimse.
Sen o zaman Kırdar Lojistik'te niye iş yapıyorsun Sadi? Bunlar benim annemle babamın katili.
Olay şu, biliyorum anlatacağım. Olay şu. O habere konu olan baskında ben de o gece oradaydım. Başka bir iş için bir alacak verecek meselesinden ötürü arabuluculuk yapıyordum.
Arabuluculuk derken?
Evet, arabuluculuk. Benim o zamanki mesleğim. Yedi eminlik yapıyordum o zaman. Neyse, o önemli değil. Demem o ki ben o gece iş için oradaydım. Sonra bunlar hepimizi aldılar. Benim de çeteden olmadığım anlaşılınca ertesi gün saldılar. Bir daha da hayatımda onları görmedim. Kontağım olmadı. Hiçbiriyle.
Tamam, sahibini tanıyor musun?
Nereden tanıyacağım sahibini ben? Ben o zaman çömezim. Daha hiyerarşide en alt kademelerdeydim. O kademede olanlarla muhatap olmuştum. Olay bu.
Ya tamam da Sadi saat olmuş kaç. Sen niye bana bu saatte uyandırıyorsun, bunu konuşuyorsun? Sabah bekleyemedin mi ya?
Haklısın, haklısın ama bu konu senin için önemli. Hassas bir konu. Zerre kadar şüphen olsun istemedim. Anlatmak istedim. Durum bu.
Tamam.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sadi. Teşekkür ederim.